Mutlaka bilmeniz gereken borsa terimleri. Borsa günü yükselişte kapattı, borsada devre kesici uygulandı, Borsa İstanbul'da rekor işlem hacmi. Haber kanallarında, ekonomi bültenlerinde, bazen de etrafımızdaki kişilerden duyduğumuz bu cümleler, anlaşılması zor kısaltmalar ve kırmızı ve yeşil oklarla ekranlarda akıp giden veriler pek çoğumuza son derece karmaşık ya da sadece meraklısının ilgileneceği bilgiler gibi gelebilir. Oysa dünya ekonomik sisteminin önemli bir parçası olan bu hareketlilik, günlük yaşamımızın pek çok alanını da etkiliyor. Bu etkileri anlayabilmek ve analiz edebilmek için borsa hakkında bilinmesi gereken temel bilgileri, borsa terimlerini ve anlamlarını sizin için bir araya getirdik. Borsa terimleri sözlüğü. Açığa satış. Sahip olunmayan menkul kıymetlerin ödünç alınmak suretiyle satılması işlemidir. Açığa satış yöntemi hisselerin düşüşe geçeceğini düşünen yatırımcılar tarafından kullanılır. Alıcı ödünç alma işlemi ile hisseleri yüksek fiyattan satıp düşük fiyattan yerine koymayı ve kar elde etmeyi amaçlar. Aracı Kuruluş. Sermaye Piyasası Kurulu, E P K tarafından borsada işlem yapmasına yetki verilen bankalar ve aracı kurumlara verilen isimdir. Arbitraj. Fiyat farklarından yararlanmak amacıyla farklı pazarlarda para, kıymetli maden, tahvil ve hisse senedi alıp satma işlemidir. Arbitraj yapmak için birden fazla piyasada hesap sahibi olmanız gerekir. Arbitraj işleminde takip önemlidir. Bir piyasadan düşük fiyata satın alınan ürün, yüksek fiyata sahip olan başka bir piyasada satılır. Baz fiyat. Bir hisse senedinin seans içinde işlem görebileceği üst ve alt fiyat limitlerinin ve fiyat adımlarının belirlenmesine esas teşkil eden fiyattır. Baz fiyat bir önceki güne ait kapanış fiyatı ile belirlenir. Bid. Bir alıcının bir hisse için ödemeye hazır olduğu en yüksek fiyat teklifidir. Birincil piyasalar, devlet veya halka arz edilen anonim şirketler tarafından ihraç edilen tahvil ve hisse senedi gibi menkul kıymetlerin ilk elden satışa sunulduğu piyasalardır. Broker. Broker, başka bir taraf adına finansal işlemler düzenleyen ve yürüten bağımsız bir kişi veya kuruma verilen isimdir. Broker yaptığı işlemler üzerinden komisyon elde ederek kazanç sağlar. Dealer. Kendi adına hisse senedi alıma satımı yapan kişi ya da kuruma verilen isimdir. Devre kesici. Yatırımcıların belirli bir sınırı aşan fiyat dalgalanmalarından olumsuz etkilenmemesi ve piyasayı analiz etmeleri amacıyla kısa bir süre için işlemlerin durdurulmasıdır. Endeks. Borsada işlem gören hisse senedi fiyat ve getirilerinin, bütünsel ve sektörel bazda performanslarının ölçülmesi amacıyla oluşturulan veridir.
Borsa endeksleri, hisselerdeki fiyat hareketlerinden yola çıkılarak borsanın genel trendlerinin belirlenmesinde kullanılır. Endeksin fiyatı, endeks içindeki hisselerin değer kazanıp kaybetmelerine göre oluşur. Örnek vermek gerekirse B I S T yüz endeksi, Borsa İstanbul'da en yüksek işlem hacmine sahip yüz hisse senedinin performansını ölçmek için kullanılır. Günlük emir. Girildiği işlem gününün sonuna kadar geçerli olan emirlerdir. Piyasa kapanana kadar eşleşme sağlanmazsa, sistem tarafından otomatik olarak iptal edilir. Hisse senedi. Anonim ortaklıklar tarafından çıkarılan ve anonim ortaklığın sermayesine belirli bir katılma payını temsil eden kıymetli evraktır. Bir şirketin ana parasının eşdeğer parçalarından biri olan hisse senetleri, ortaklara sahip oldukları hisse senedi oranına göre kar payı alma, oy hakkına sahip olma gibi olanaklar sunar. İlk halka arz. Özel bir şirketin hisselerini, çağrı ve ilan yoluyla halkın satın alımına açması ve borsada işlem görmeye başlatması sürecidir. İkincil piyasa. Daha önce ihraç edilmiş ve halihazırda birincil piyasada işlem gören menkul kıymetlerin alınıp satıldığı piyasalardır. Kâr marjı. Bir şirketin elde ettiği karın gelirine bölünmesiyle elde edilen orandır. Satışlar ve giderler üzerinden belirlenir. Kâr marjı şirketin mali durumu hakkında genel bir bilgi vermesi açısından önem taşır. Kâr payı, borsada işlem gören şirketlerin dönem içinde elde ettikleri kârdan, mevcut ortakların pay alma hakkıdır. Kâr payı, hissedarların sahip oldukları hisse senedi oranına göre hesaplanarak, nakit ve veya hisse senedi şeklinde dağıtılabilir. Katılım Endeksi. Borsa İstanbul'da katılım bankacılığı prensiplerine uygun olarak işlem gören hisse senetlerinden oluşan borsa endeksidir. Limit emri. Alım-satım işlemlerine yönelik fiyat sınırı getirilmiş olan emirlerdir. Alım işlemi için girilen fiyattan veya ondan daha düşük fiyat seviyesinden, satım işlemleri için ise girilen fiyattan veya ondan yüksek fiyat seviyesinden emir oluşturulabilir. Hisse senedi işlem birimidir. Bir lot, bir, bir adet hisse senedini ifade eder. Portföy. Portföy, gerçek ve tüzel kişilerin yatırım yapmak amacıyla sahip olduğu fonlar, hisse senetleri, tahviller, nakit ve nakit benzeri finansal yatırımlarının toplam değeridir.